TikTok'ta canlı yayın açtığınızda izleyici sayısı nasıl arttırılır? Bu videoda sizlere canlı canlı bunu göstereceğim. Öncelikle şu an canlı yayına giriyorum. Herkes iyi izlesin. TikTok canlı yayın açtığında izleyici sayınızı arttırabilmeniz için bazı imkanlar sunabiliyor. Bunu canlı canlı göstermek istiyorum. Öncelikle sağ üst köşede canlı yayın izleyici sayısını göreceksiniz. TikTok'ta canlı yayın izleyici sayınızı arttırabilmek için 4 tane avantaj var arkadaşlar. Hemen bunları tek tek göstermek istiyorum. Birincisi, sağ alt köşede 3 çizgiye tıkladığınızda bu alanda ödül çantasına geliyorsunuz. Ödül çantası sizlerin bu ödül çantasının içerisine bırakacağınız jeton miktarını göstermekte. Bütçenize göre mesela 10 jeton veya 20 jeton ayarladım. Kazananlar 20 kişi olsun diyorum. Ama bu ödül çantasından jeton alabilmeleri için katılma şeklini burada belirlemeniz gerekiyor. İşte iki şekilde izleyici alabiliyor. Sen hangisini seçersen, bunu sadece yayın esnasında yayıncılar bırakabiliyor. Yorum gönderini seçerseniz belirlemiş olduğunuz yorumu yaptığı takdirde izleyiciler bu ödül çantasından ödül alabiliyor. Ama ben bu canlı yayını paylaşan kişileri seviyorum. Çünkü yayın paylaştırmak daha fazla izleyici kitlesi çekiyor. Bakın 13 izleyici var. Hemen şöyle göndere tıkladım. Sol üst köşede mor kutu belirdi. Bu mor kutudan izleyici bedava jeton almak istiyorsa yayını paylaşması gerekiyor. Üzerine tıklıyor, katıla basıyor. Katıldıktan sonra yayını paylaşıyor. Bu şekilde süre dolduğunda izleyici de bedava jeton kazanabiliyor. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem yine arkadaşlar burada hediyeye tıklıyorsunuz. Hazine kutusu. Üzerinde zaten etkileşim yazıyor. Bunu net olarak söylüyorum. Yayıncı da izleyici de bırakabiliyor. Bırakanlar etkileşime gidiyor. Sandığı açanlar da bedava jeton kazanabiliyor. Bu da izleyici sayınızı arttırmak için bir faktördür. Üçüncü yöntem arkadaşlar yine aynı şekilde hediye bölümüne geliyorsunuz. Bunu çok seviyorum. Burada hazineye tıkladığınızda hazine kutusunun yanında portal yazıyor. Portalı gönderdiğiniz anda sizin canlı yayınınıza diğer yayınlardan izleyici getiriyor. Mesela diğer yayınlarda bu portal sandık gözükmeye başlayacak ve üzerine tıklayan bu canlı yayına düşebilecek. Şu an sandıkları da sizlere anlattım. Bu sandıkların hepsinden izleyici de bedava jeton topluyor. Dördüncü yöntem ise, bunu da çok seviyorum. Bunu TikTok sizin canlı yayınınızın reklamını yaparak yapıyor arkadaşlar. Anı anına. Hemen bakın burada canlı yayında paylaş bölümü var. Paylaşa tıklıyorsunuz. Tanıta geliyorsunuz. Tanıta tıkladığınızda mesela gerçek zamanlı ekranla canlı yayın tanıt bölümü vardır. Sonrakine tıklıyorsunuz. Varsayılan izleyiciyi TikTok sizin için seçer bölümü var. İster bu seçeneği seçebilirsiniz. İsterseniz özel seçenek bölümünden sizler de hangi izleyicilere ulaşmak istediğinizi belirleyebilirsiniz. Varsayılan izleyici TikTok sizin için seçeri seçtik. Sonraki diyoruz. Bütçenize göre yine buradan mesela 20 TL'ye yarım saatlik tanıt verdiğimde ortalama tahmini izleyici sayısı 100 kişi, 20 kişi ile 100 kişi arasında göstermekte. Burada bütçenize göre burayı da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bakın tahmini izleyici sayıları burada gözükmekte. TikTok bunu da belirlemiş olduğunuzda ne yapıyor abi? Sizlerin canlı yayınınızı diğer kişilere tanıtıyor an ve an. Şu an yayını açtığımdaki sayıyla şu anki sayılara bakabilirsiniz. An ve an arttığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde canlı yayınlarınızı hızlı bir şekilde etkileşime götürebilirsiniz. Videoyu beğenip beni de takip etmeyi unutmayın. Yorumlara sormak istediğiniz soruları da sorabilirsiniz.